Zihniyette ilerliyor. Biz öyle değiliz. Aynen. Günaydın arkadaşlar. Mutlu, huzurlu sabahlar. Hoş geldiniz hepiniz. Bu lidakilerden, bu kabalı lidakilerden satmaya başlayalım arkadaşlar. O lidakin kilosuna 130. Gel bakalım. O yanındaki lidakin de kilosuna 120. Gel yavrum. Bu mavrakili balıkların da kilosuna irili ufaklı karışık. O mavrakinin kilosuna da 85. Yaşar abim de var mı 85'ten fazlası?
3 kilo 85.
Yaz bakalım. Gel, gel canım benim. Bu mavrakilerin de bunlar biraz daha ufaklı arkadaşlar. Onun da kilosuna 70. Var mı 70'ten fazlası Yaşar abim de?
3 kilo 70. Yaşar.
Bu lidakinin de kilosuna 130. Gel yavrum. Bu kasaya olduğu gibi söylüyoruz arkadaşlar. Söylediğim rakam bu kasanın olduğu gibi fiyatıdır. O kasaya öyle olduğu gibi 160. Gel. Var mı 160'tan fazlası? Yaz bakalım.
Olduğu gibi 160.
Bana ver kardeşine.
160 Erkan.
Bir bakayım balığa, bana da çevir. Bu lidakinin de kilosuna 130. Var mı 130'dan orada 130 lirası?
135.
135'i arkadaki abim de. Var mı 135'ten fazlası? Yaz. 135.